Uçurmak varken oturup yıldızlar içinde kendi burun kanımı içtim. Ne garip duygu şu ölmek, öptüğüm kızlar geliyor aklıma. Bir açıklaması vardır elbet giderken dar ağacının. Geride masa üstünde boynu bükük kaldı kağıt kalem. Bağışla beni güzel annem. Uğur tadında bir mektup yazamadım diye kızma bana. Elleri değsin istemedim. Gözleri değsin istemedim. Ağlayıp koklayacaktın. Belki bir ömür taşıyacaktın koynunda. Yaşamak ağrısı asıldı boynuma. Oysa türkü tadında yaşamak isterdim. Ölmek ne garip şey anne. Bayram kartlarını tutsaklığında aşırıp bayramı sedef katma bir kutu içinde vermek isterdim çocukların ellerine. Sonra, sonra benim güzel annem. Damdan düşer gibi vurulmak isterdim bir kıza. Gecenin kıyısında durmuşum, kefenim cevi yok. Koynuma yıldız doldurmuşum, koşun çocuklar koşun, sabah üstüme üstüme geliyor. Kısacası güzel annem, bir çiçeği düşünürken ürpermek yok. Gülmek, umut etmek, özlemek ya da mektup beklemek, gözleri yatırıp Irak'la. Ölmek ne garip şey anne. Artık duvarları kanatırcasına tırnağımla, şaşkın umutla şiirler yazamayacağım. Mutlak bir amaçla.